Devam ediyoruz Paratonere. GCM Menkul Değerlerin Araştırma Müdürü Yardımcısı sevgili Kudret AYYILDIR bu ekranlarda ve biraz ons altını konuşalım. Bugün küresel piyasalarda risk iştahı yüksek. Hem endeksleri alıyor piyasa hem de ons altın alıyor diyelim. Tabii zaman zaman endekslerden destek bulan bir ons altın da olabiliyor. Bu iyimserlik havası pozitif yönde destekleyebiliyor. Hem bir tepki alışı herhalde son 5 ayın en düşüğünden hem de Amerika'da kongrenin bir kez daha bu yardım paketi görüşmelerine başlayacak olması olumlu etkiledi gibi. Ne dersin Kudret?
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Tabii altın ve Aralık ayı gerçekten çok önemli. Biraz sonra zaten o bölümden de bahsederiz ama şunu vurgulamak gerekiyor. Cuma günkü o 1800 altına sarkan fiyatlama reaksiyonu sonrasında algı biraz tabii kısa vadeli negatif tarafta daha da güçlenmiş gibi oldu. Her ne kadar 1760 civarlarından bir toparlanma izlese de kısa vadeli olarak en azından 1800'ün üzerinde bir rakam görecek ki altın işlemcileri biraz daha pozitife dönsün. Ama henüz kısa vadeli 1800 altında negatif olduğunu söyleyebiliriz. Tabii aşağı yönlü 1760'ı gördüğümüz zaman ister istemez de biraz orta uzun vadeli konjonktürde bu bölgelerin 1760'ın orta vadeli 1800, düzeltiyorum 1690 seviyesinin de uzun vadeli olarak gerçekten önemli bölgeler olduğunu da görebilmekteyiz. Bu sebeple de bu dönüşler acaba kısa vadeli algıyı değiştirecek mi? Bu sorunun cevabında da bu ayki bütün gelişmeleri özellikle aşı haberlerinde yakinen takip ediyor olacağız.
Aralık ayı genel olarak sen istatistiklere bakarsın Kudret. Altına nasıl yarıyor? Bir de şunu sormak istiyorum. Şu anda ons altında 1800 dolar altında dip çalışmasını tamamladı mı? Bunu söylemek için erken mi? Sanki aşı haberleri iyimserliği yavaş yavaş artık etkisini azaltıyor ki azaltmasını da beklemek lazım. Yani 3 haftadır 4 haftadır borsalar bundan destek buldu. Çünkü çok destek de bulacak herhalde gündem yok.
Kesinlikle katılıyorum. Önce istatistiklerden bakalım. Şimdi 2013'ün yılı sonundan itibaren her yılın son döneminde özellikle bu Kasım Aralık dönemi genellikle daha fazla oluyor. Altın bir dip yapıyor ve yeni yılın Ocak ayı, Şubat ayı yani ilk çeyreğine kadarki pozisyonlanmalarda pozitif bir reaksiyon gösteriyor. Bunu da 100 dolarla 200 dolar arasında bir rakamla görebiliyoruz. Bunu 2013 yılından sonu itibariyle görebiliyoruz. Tabii burada şu algı oluşabilir insanlarda. Ya tamam ama bu istatistik şu anda aşı gündemiyle çalışmayabilir. Ama şunu da unutmamak lazım. 2013 sonrasından itibaren FED faiz artırıyordu. Yani bu politika sürerken bile altının bu denli yükselme eğilimi oluşturduğunu gördük. Bu sebeple de altın bu dönemde de bu istatistiğini devam ettirebilir.
Aşıyla alakalı gelen haber akışlarıyla birlikte altın dikkat edildiyse her aşıyla birlikte gelen olumlu haberle kademeli bir şekilde düştü. Yeni dönemde şu anki haber akışlarından çok daha sert, çok daha somut bir haber gelecek ki altını çok daha fazla satış yesin. Ama şunu da unutmamak lazım. Aşıyla alakalı süreç sürekli olarak piyasa önüne sunulduğu için artık yeni dönemde gelecek olan haber akışlarıyla birlikte altın fiyatında aşağı yönlü hareketler çok sert tetiklemeyebilir. İlaveten de 2021 yılına başlıyoruz. 2021 yılına başladığımız için de ister istemez portföyler içerisinde altın olacaktır. Neden? Çünkü aşı sürecini geride bıraktığımız zaman ya da aşıyı unuttuğumuz zaman karşımıza teşvik paketi, ülkelerin genişleyici politikaları hem maliye tabanlı hem de Merkez Bankası para politikası tabanlı devam etmesi bekleniyor. Faizlerde bir artış beklenmiyor ki Fed bunu çok ısrarla söylüyor. Tam istihdam rakamına odaklanabiliyor. Enflasyon %2 üzerine kalıcı bir reaksiyon vurgusu yapılıyor. Yani en azından önümüzdeki sene yine altın tarafında yukarı yönlü reaksiyonlar göreceğimizi unutmamak lazım. Bu sebeple de Aralık ayı bu işin dibi olabilir ama hangi seviye bu işin dibidir diye soracak olursan burada ben teorik anlamda teknik seviyelerden bahsedebilirim. 1760 ve 1690 alt tarafta kritik destekler, üst tarafta da 1800-1830 bölgeleri önemli. Alt bölge dönüşü yakalayamayanlar üst tarafta özellikle 1830'un aşılması sonrasındaki teyit kazanan görüntüye odaklanabilirler.
Evet, altın senin de söylediğin gibi aslında çizmiş olduğun resimde şunu anlıyorum. Kurumların altınla ilgili o zirve beklentisi hani pergel gibi düşünürsek birazcık daha 3 ve 6 aylık döneme yayılmış oldu. Yine de beklentiler yeni bir zirve yapması yönünde altınla ilgili ama biraz daha zamanı var. Çünkü bu iyimserlik 2021'den endeksler hem de sanki ons altına bir miktar pozitif yansıyabilir ama daha mutedil bir altın bekleniyor. Gram altında ise 450 TL seviyesindeyiz Kudret. Hani alım için uygun seviyeler mi? Anladığım kadarıyla ons altında artık yeni diplerde olsa bile biraz daha dengeli olacak senin analizine göre. Doları da içine koyduğun zaman gram altını buradan alsın mı yatırımcılar? 550 TL üzerinde alanlar ne yapsın? Bununla ilgili bir reçeten var mı?
Gram altın tarafında da şimdi iki ayaklı olduğunu bildiğimiz için dolarda ve ons altında eğer 2021 yılında yükseliş bekliyorsak ki bekliyoruz, o zaman gram altın tarafında da yukarı yönlü reaksiyonlar devam etmesi lazım. Bu da ne olacaktır? Olası geri çekilmelerde bu İnsanların yatırım kararı, yani risk yönetimine göre mevcut sermayelerine uygun bir risk yönetimiyle buna dahil olabilirler. Tabii burada seviye bazlı konuşacak olursak kısa vadeli olarak bizim grafiğimizde, bizim analizlerimizde 454 seviyelerini önemsiyoruz. Bu 454 seviyesi kısa vadeli biraz daha dikkat edilmesi gereken seviye. Hani bu bölgenin altında biraz daha tepki, bu bölgenin üzerinde algıyı biraz daha pozitife çekebilecek bir süreç oluşturabilir. Ama yine söylüyorum, dolar Türk lirası ve ons altın ayağını düşündüğümüz zaman gram altın uzun vadeli projeksiyonunda yine 2021 yılında kendinden söz ettirecek bir performansa ulaştıracaktır. Çünkü iki ayaklı yukarı yönlü hareket beklentisi devam edecektir.
Açıklama ve anlaşma beklenen OPEC Plus toplantısı anlaşma olmadı dün ve Perşembe gününe ertelenmiş oldu. Petrol fiyatlarında da zayıf bir görüntü vardı ama şu anda tekrar yeşil bir tabloya doğru dönmüş olduk. Ne dersin? Yani Moderna'nın aşı haberi tabii ki burayı çok çok önemli etkiledi. Dün %100 başarılı oldu dedi aşımız. Daha önceki aşılarda Pfizer'ın %94, %95 oranında bir etkinliği vardı. Petrolde herhalde artık eksi kontrat dönemini unutmuş olduk. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle aşıya ilişkin gelen her haber akışıyla birlikte petrol bahane bularak da yükselme eğilimine geçmeye çalışıyor. Nitekim teknik göstergeler de yukarı yönlü hareket alanını da destekliyor. Kısa vadeli ve orta vadeli pozitif reaksiyonlar etkisini sürdürüyor. Burada benim de burada gördüğüm kadarıyla seviye bazlı 44-45 dolar bölgeleri üzerinde ham petrol tarafında yükseliş eğiliminin bir miktar daha devam edebileceği, özellikle hem OPEC Plus'taki bakanların açıklamaları hem de aşıya ilişkin Aralık ayı gündemindeki haber akışlarıyla birlikte 50 dolar ve üzerinde bir reaksiyonu izleyecek miyiz? Buna bakacağız ama teknik tarafta yukarı yönlü reaksiyonlarını destekleyecek görüntü söz konusu. Bu sebeple de yükselişlere şaşırmamak gerekiyor.
Dolar da 7.89 seviyesinde. Dün Sayın Cumhurbaşkanı az önce Emre Çayır'la birlikte olan sohbetimizde de söyledim Kudret. Tabii o tedbirler çok gerekli, hatta daha da fazla da genişletilebilir, eksikler de vatandaş bulabilir ama herkesin bence birazcık çuvaldızı kendisine batırması gerekiyor. Çünkü işte hafta sonu İstanbul'da gördük, çok ciddi bir trafik vardı. Hani insanlar tedbirler az diye varyans edebiliyorlar ama sokağa çıktığımız zaman da aynı insanların sokakta <laughs> olduğunu görebiliyoruz. Neyse bu özetle hani tedbirlerin gelmesi doları yükseltmiş oldu. Dolar tarafında bu yıl sonu beklentiniz nedir GCM menkul olarak ve önümüzdeki sene de Türk lirasındaki o hani değer kazancı ve değer kaybını göz önüne aldığın zaman hangi tarafta bir TL olacak sence?
Dolarda yukarı yönlü reaksiyonların yeni dönemde de devam edebilme potansiyeli ön planda. Tabii burada dolar Türk lirasındaki yukarı yönlü hareketin şiddetinin ne olabileceğini görebilmek lazım. Siz biraz önce sevgili Emre ile de yapmış olduğunuz görüşmede hani bu Almanya sürecinden, AB Liderler Zirvesi sürecinden de bahsettiniz.
Hı hı.
Hani buna ek olarak bir de ABD sürecini de unutmamak lazım. Tabii şu anda çok fazla bu dile getirmiyor ama acaba bir CAATSA yaptırımı görüntüsü de olacak mı, olmayacak mı? Bunu da bilmiyoruz. Yani yeni dönemde işin ekonomik boyutundan ziyade işin siyasi boyutu da gerçekten dikkate alacağımız bir dönemi oluşturacaktır. Yani Türkiye'nin özellikle 2021 yılı görüntüsünde dış ülkelerle olan ilişkileri ve ekonomik, siyasi, politik bunların hepsi fiyatlama reaksiyonlarında izlenecektir. Eğer iyimser senaryolar ağırlık kazanırsa dolar Türk lirası yükselişinin daha yavaş bir seyirde devam edebileceğini, ilişkiler bozulması durumunda bu hızın daha da artabileceği, oynaklığın artabileceği ve bizim istemediğimiz bir görüntüye ulaşabileceğini söyleyebiliriz. İşin fiyatlama reaksiyonuna baktığımızda daha öncelerde de vurgulamıştım. 7.50 bu işin çok kritik ve tarihi bir seviyesiydi. Nitekim 19 Kasım Merkez Bankası'nın kararıyla birlikte buradan bir destek aldı, yükseldi. 7.50 ile 8 arasında bir fiyatlama reaksiyonu devam ediyor. Eğer çok ekstrem bir senaryo olmazsa, yani ceteris paribus diyoruz, yani normal şartlar bu şekilde devam ederse o zaman biz hala 7.70'i kontrol noktası olarak alıp yukarıda 8, aşağıda 7.50 seviyelerini dikkate alacak bir aylık görüntüye odaklanabiliriz. Ancak iş 8 seviyesinin üzerinde devam edecek olursa o zaman çok daha farklı senaryolar konuşabiliriz ve burada da işin teorik tarafında 7.92'yi geçen hafta da seninle paylaşmıştım. Bu seviyenin üzerinde eğer haftalık bir kapanış görürsek o zaman algının bozulacağını, 8'lerin de kolay bir şekilde aşılıp 8.10'lara doğru yeni bir reaksiyon oluşturabileceğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ben birazcık daha işin iyimser tarafında kalmayı istiyorum, düşünüyorum. En azından 8 ile 7.70 arasında bir sıkışma eğiliminin bir müddet daha gündemi meşgul edebileceğini söyleyebilirim. Ama algı bozulursa biraz önce de bahsettiğimiz gibi o zaman yukarı yönlü reaksiyonlar şaşırtıcı olmaz. Önümüzdeki yıl projeksiyonu içinde özellikle 8.59 arasındaki bir görüntüye de göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Evet, 8,5-9 aralığında bir fiyatlama seneye 2021'de gündeme gelebilir diyorsun. JP Morgan'da Türkiye ekonomisi için 2021 senesi büyüme beklentisini %3,6'dan az önce %3'e çekmiş oldu ama burada satır aralığında görmüş olduğum önemli bir nokta var. Diyor ki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Nisan ayından itibaren gevşetmeye başlamasını bekliyoruz diyor. Sanki bu faiz artışları hani belli bir hani pozitif anlamda reel faiz sağlandıktan sonra çok fazla devam etmeyecek gibi. Enflasyonun da herhalde tavan yaptığı dönemlerden geçiyoruz Kudret. Ne dersin? Dolardaki dengelenme devam ederse ve Merkez Bankası faizleri sence arttırır mı, arttırmaz mı?
Şimdi burada özellikle gösterge enflasyon olacak ve yabancılar da özellikle bu göstergeye çok ciddi bir şekilde bakacaktır. Eğer enflasyonda gerçekten aşağı yönlü bir eğilim izlenecekse 2021 yılı içerisinde, yani buna ilişkin önlemler alınıp enflasyonla topyekün mücadele konjektüründe enflasyonda arzu edilen aşağı yönlü bir geri çekilme ve çift tanenin de altına sarkan bir görüntü izlenirse tabii ki burada faiz tarafında farklı senaryolara girilebilir. Ancak şu an için faiz arttırım konusunda daha yeni dönemde ekstrem bir görüntüye girer mi? Burada enflasyondaki bozulmaya bakacağız. İlaveten de kur tarafındaki oynaklıkta ne alemdeyiz? Bunu incelemek gerekiyor. Dış ilişkilerdeki görüntüler bu noktada belirleyici olacaktır dolar Türk lirası için ve Merkez Bankası da özellikle fiyat ve finansal istikrara odaklandığı için kur ve enflasyon görüntüsüne odaklanacaktır. Tabii ki gönül ister ki faiz oranlarının bulunduğu noktanın çok çok altına tek hanelere düşmesi ama sadece büyümeye odaklı bir faiz indirimi yaparsak geçmiş dönemde yaptığımız gibi enflasyona sebebiyet verecek bir görüntüyle çok daha sert faiz artırımlarına gider ve süreci tekrar kısır döngü olarak bu şekilde devam ettiririz. Bu sebeple de indirim konusunda özellikle biraz daha aceleci bir tavır olmayacağını, biraz daha önünü görecek bir potansiyel olacağını, buna karşında faiz artırım konularında da çok agresif bir noktaya gitmeyeceğini, gerekmesi durumunda tabii ki bu tarz kararların alınabileceğini söyleyebiliriz.
Evet, sen konuşurken de Borsa İstanbul bir kez daha 1300 puan seviyesi, psikolojik seviyesinin de üzerine çıkmış oldu Kudret. Çok teşekkür ederiz yayınımıza her hafta olduğu gibi.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli katkıları için GCM Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'la Paratoner'in de sonuna gelmiş olduk.